Güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor. Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Kaleyi deneyecek. Az farklı üstten dışarı.
Düpedüz talihsizlik. Neredeyse herkes gol geliyor sandı. Ben dahil.
Sağa doğru. Taça çıktı. Kafa denedi. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Dzeko. Ve atakları şimdilik sona erdi. Güzel oynadı. İlerliyor. Ve şut geldi. Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for FENERBAHÇE after
Sonunda eşitlik bozuldu.
Bir dinlesene.
nineteen minutes is number nineteen.
Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Aramıza yeni... Aman kötü yakalandılar. Bitirebilir. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Savunmayı geçmeye çalışmak aynı şeyi tekrar tekrar denemekten iyidir diye düşünüyorum. Anlayana.
Djiku. Çağlar Söyüncü. Tadic. En-Nesyri. Kostic. Çok önemli bir müdahale. Kostic. Enfes oynadı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Tadic, Amrabat sağ kanada oynadı. İşte şut! Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Pas yerini bulamadı. Güzel oynadı. En-Nesyri, En-Nesyri! Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Araya girdi. Güzel hamle. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Dzeko! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Dzeko kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Kullanacakları ikinci korner bu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı.
Two added minutes has been indicated.
Kaleyi deniyor ve top boşta kalıyor. İşini güvenceye almak istiyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
İlk yarıyı önde kapatmalarında hücum hattının performansı tabii ki takdire şayan. Ancak orta sahadaki oyuncuların maç boyu yaptığı işleri de kimse göz ardı edemez. Gerçekten haklarını vermek lazım.
Fenerbahçe attığı bir golle devreyi önde kapatmayı başardı. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Fenerbahçe güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Sol kanada oynadı. İlerlemenin yolunu buldu. Güzel bir şuta çeviriyor. Top ağlarda. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor bir sıfır iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark ikiye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan
Son vuruş. Başarısız bir deneme.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred and six.
Taç kullanacaklar. Top yine dışarıda. Güzel oynadı. Can sıkıcı bir durum. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Amrabat, Fred. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. İnce oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle. Karşı atak şansı. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
En-Nesyri, Fred, Amrabat, Levent Mercan. Maçın sonuna yaklaşırken iki farklı öndeler. Topa ilk kim yetişecek? Hedefini bulamadı. Yükseklere çıkıyor. Durdurak bilmiyorlar. Ve fark daha da büyüyor.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek inanılmaz keyifli.
The goal scorer for Fenerbahçe after eighty-nine minutes is number nine, Edin Dzeko.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Substitution in progress. There will be three minutes added time.
Ve müdahale geliyor. Koray Günter. Ve bitirdi. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. En-Nesyri maçın adamı seçildi. Fazlası